Arifiye ilçesinde jandarma tarafından Sakarya Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nde düzenlenen operasyonda dört diş hekimi ve dokuz diş teknisyeni olmak üzere toplam on üç kişi gözaltına alındı. Sakarya Cumhuriyet Savcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında jandarma tarafından Sakarya Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'ne sabah saatlerinde operasyon düzenlendi. Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nden hizmet satın alan yerlerde çalışan elemanların vatandaştan para alıp kamu hastanesinde tedavi yaptırdıkları iddiasıyla yapılan operasyonda dört diş hekimi ve dokuz diş teknisyeni olmak üzere toplam on üç kişi gözaltına alındı. Piyasa değerinden daha düşük fiyata bazı hastalarla anlaşılarak hastaları Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nde hastaymış gibi gösterip tedavi ettikleri iddia edilen kişilere yönelik yapılan operasyonlarla ilgili savcılık gizlilik kararı aldı. Erenler İlçe Jandarma Komutanlığı soruşturmayı sürdürürken hastanedeki çok sayıda kişinin ifadesine başvurulacağı öğrenildi. İstanbul-Ankara T E M otoyolunun İzmit Doğu Kavşağı ile Adapazarı Kavşağı arasında kesim asfaltlama çalışmaları nedeniyle yirmi yedi Mayıs ile otuz Haziran tarihleri arasında belirlenen gün ve saatlerde trafiğe kapatılacak. Trafik akışı otoyolun diğer yönünden çift yönlü olarak verilecek. Sakarya Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada T E M otoyolunun İzmit Doğu Kavşağı ile Adapazarı Kavşağı arasındaki mühtelif kesimlerde üst yapı yenileme çalışmaları yapıldığı belirtildi. Çalışmalar sırasında uygulanan trafik düzenlemesinde değişikliğe gidileceği belirterek buna göre çalışılan yönde ve kesimde yol trafiğe kapatılacak, trafik akışı otoyolun diğer yönünden çift yönlü olarak verilecektir. Çalışmalar yirmi dört saat esasına göre yapılacak olup yirmi yedi Mayıs tarihinde saat sıfır dokuz itibariyle başlayıp otuz Haziran tarihinde saat yirmi ikide tamamlanacaktır. Hafta sonlarındaki trafik yoğunluğu dikkate alınarak pazar günleri çalışma yapılmayacaktır. Bu çalışmalar sırasında geçici trafik işaretlemeleri yapılacak ve gerekli emniyet tedbirleri alınacaktır. Sürücülerin yol üzerindeki trafik işaret ve işaretlerine titizlikle uymaları gerekmektedir denildi.
Sakarya'da ortaokul öğrencisine cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla yargılanan öğretmen dokuz yıl dört ay hapis cezasına çarptırıldı. Sapanca Göl kıyısında yedi Haziran iki bin onda D yüz karayolunda devriye görevi yapan trafik polisleri tarafından ormanlık alanda on dört yaşındaki öğrencisi ile otomobilde yakalanan ortaokul öğretmeni Ş A'nın Sakarya üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen davası sonuçlandı. Basit cinsel istismar ve hürriyetten yoksun kılma suçlamasıyla bir süre tutuklu kaldıktan sonra tutuksuz yargılanan Ş A, karar duruşmasında davanın başından beri pişmanlık içinde olduğunu ifade ettiğini söyledi. Kimseyi mağdur edecek eylemde bulunmadığını öne süren Ş A beraatini istedi. Sanığın avukatı da suçun unsurlarının oluşmaması sebebiyle müvekkilinin beraatini istedi. Davayı karara bağlayan mahkeme sanık Ş A'yı basit cinsel istismar suçundan beş yıl yedi ay on beş gün, çocuğu cinsel amaçla hürriyetinden yoksun kılma suçundan üç yıl dokuz ay hapis cezasına çarptırıldı. Mahkemenin kararı Yargıtay'a temyize gidecek. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanı Yusuf Türkan, kaldırıma araç park etmenin hukuki olmadığını belirtti. Yusuf Türkan, kaldırımlar yayalar içindir. Yayaların kullanımına açık olan ortak alanlardır. Rica ediyoruz lütfen araçlarınızı kaldırıma park etmeyiniz. Kaldırıma bıraktığınız aracın nedeniyle vatandaşlarımız yoldan yürümek zorunda kalmasın dedi. Zabıta olarak bizim görevimiz kanunların öngördüğü şekilde tedbir almaktır. Bu konuda da vatandaşlarımızın huzuru ve can güvenliği için hukuk dışı parklama ile mücadelemizi sürdüreceğiz dedi. Halkın ortak kullanımına açık olan kaldırımların parklamayla işgal edildiğini belirten Büyükşehir Belediyesi Zabıta Başkanı Yusuf Türkan, Zabıta Daire Başkanlığı olarak daha önceden de vatandaşlarımızdan ortak yaşam alanlarına kurallarına uygun davranmaları konusunda hassas olmaları için ricada bulunmuştuk. Şehrimizin bilhassa ana arterlerinde kaldırımlara araç park edilmemesiyle ilgili olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kaldırımlar halkımızın ortak kullanım alanıdır. Lütfen hiç kimse araçlarını kaldırıma park etmesin. Kaldırımlar yayalar içindir. Kaldırımlara araç park edenlerle ilgili olarak cezai işlem uygulanmaktadır şeklinde konuştu. Sakarya'da yaşam kalitesinin her geçen gün yükseldiğine değinen Türkan, Sakarya artık eski Sakarya değil. Şehrimiz her geçen gün hızla büyüyor ve gelişiyor. Biz de değişen ve gelişen Sakarya'da vatandaşlarımızın daha huzurlu ve konforlu bir hayat sürmeleri için gerekli önlemleri alıyoruz. Bu anlayışla Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu konuda değerli hemşehrilerimizin biraz daha dikkatli olmalarını rica ediyoruz. Hep birlikte daha güzel bir Sakarya için sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz diye konuştu.
Adapazarı'nda isale hattı çalışması sebebiyle okulun yakınındaki parkın yanına koyulan su borularının üzerinden düşerek beyin kanaması geçiren on bir yaşındaki çocuğun ailesine firma tarafından otuz bin lira tazminat ödendi. Aile bunun üzerine açtıkları yüz elli bin liralık tazminat davasını geri çekti. Evren Mahallesi'nde on dokuz Mart iki bin on ikide meydana gelen olayda Hızır İlyas Tepesi'ndeki içme suyu deposundan yeni yerleşim bölgesine su götürmek amacıyla SASKİ tarafından ihale yoluyla yaptırılan isale hattında kullanılan tonlarca ağırlıktaki borulardan bir bölümü Evren İlköğretim Okulu yakınındaki çocuk parkının yanına koyuldu. Üst üste duran boruların üzerinden çıkan Eray Yılmaz dengesini kaybederek kafa üstü bir borunun üzerine düştü. Kafatasında çökme meydana gelen Yılmaz'ın kaldırıldığı hastanede beyin kanaması geçirildiği anlaşıldı. Ameliyata alınan çocuğun kanaması başarılı bir ameliyatla giderildi. Beyin basıncının düşürülmesi için kafatası kemiğinin ufak bir kısmı alındı. Dokularının yaşaması için bacağına yerleştirildi. üç ay bacakta kalan kemik daha sonra yerine nakledildi. Tedavi sürecinin ardından sağlığına kavuşan çocuğun iki yıl boyunca spor yapması ve hareketli oyunlar oynaması yasaklandı. Babası Cemal Yılmaz ve annesi Havva Yılmaz, çocuklarının beyin kanaması geçirmesine sebep olan boruları güvenlik önlemi almadan okul yakınına koyan şirket ve isale hattının ihalesine verilen SASKİ'ye manevi tazminat davası açtı. Sakarya Asliye Hukuk Mahkemesi'ndeki dava Eray için yetmiş beş bin, anne ve babası için altmış bin, iki kardeşi için on beş bin olmak üzere toplam yüz elli bin lira talep edildi. Dava devam ederken şirket tazminat konusunda aileyle anlaşmaya vardı ve otuz bin lira ödedi. Aile de davayı geri çekti. Baba Yılmaz çok sıkıntılı günler yaşadıklarını belirterek çocuğum ölümden döndü. Uyarılarımız dikkate alınsaydı bunlar yaşanmayabilirdi. İnşallah bu ders olur, bir daha böyle üzücü olaylar yaşanmaz. Şirketle tazminat konusunda anlaştık. Davamızdan vazgeçtik dedi. Adapazarı Belediyesi Emlak ve İşyeri Çevre Temizlik Vergilerinin birinci taksit ödemeleri otuz bir Mayıs Cuma günü sona eriyor. Vatandaşların hafta içinde veznelerde sıra beklememesi için Adapazarı Belediyesi Mali Hizmetler Gelir Müdürlüğü'nün veznelerinin hafta sonu da hizmet vereceği bildirildi. Adapazarı Belediyesi'nde yapılan yazılı açıklamada emlak ve iş yeri çevre temizlik vergisinin birinci taksit ödemelerinin otuz bir Mayıs Cuma günü sona ereceği hatırlatıldı. Mükelleflerin cezalı duruma düşmemeleri için vergilerin zamanında ödemeleri gerektiğini belirtilen açıklamada ödemelerin belediye veznelerine nakit ve kredi kartı ile yapabileceğini belirtti. Belediyeden yapılan açıklamada veznelerin hafta sonunda açık olacağı belirtildi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sakarya Adalet Girişimi Başörtüsü Platformu dört yüz üçüncü basın açıklaması A K M önünde gerçekleştirildi.
Sakarya dört yüz üçüncü hafta basın açıklaması. Başörtülü kadınlara yönelik ayrımcıl uygulamalar bulunmaktadır.
Sagir adına İlim ve Hikmet Vakfı'ndan Faruk Akkıraç basın açıklamasını okudu.
Kamu personelinin başının tamamen açık olacağı belirtilmektedir. İktidar olmakla muktedir olmak arasında sıkışıp kalan hükümete tavsiyemiz artık bu çağ dışı, yobaz ve faşist uygulamalara bir an önce son vermek istiyorsa köklü bir çözüm bulmaktır.
Akkıraç, İçişleri Bakanlığı'nca seksen bir il valiliğine gönderilen kamu, kurum ve kuruluşların yaz dönemi kılık kıyafet uygulamalarını içeren genelgede başörtülü kadınlara yönelik ayrımcı uygulamalar bulunmaktadır.
Hak ve özgürlükler birkaç bürokratın veya valinin inisiyatifine bırakılacak kadar ucuz değildir. Kimse Müslüman topluluklar üzerinde ilahlığa soyunmasın.
Kamu personelinin başının tamamen açık olacağı belirtilmektedir.
Tesettürü Allah'ın emri ve Müslüman kadının kimliği kabul edenler olarak başörtüsüne her alanda özgürlük sağlanmadıkça sorun çözülmüş olmayacaktır.
İktidar olmakla müktedir olmak arasında sıkışıp kalan hükümete tavsiyemiz artık bu çağ dışı yobaz ve faşist uygulamalara bir an önce son vermek istiyorsa köklü bir çözüm bulmalıdırlar.
on milyon insan toplayan protesto yüksekliklerini destekliyor, İçişleri Bakanlığı'nın ilkel genelgesini protesto ediyoruz.
Ayrıca Adapazarı'nda bir alışveriş merkezinde kadın çorabı satan bir mağazaya iş başvurusu yapan başörtülü üniversite öğrencisine yönelik ayrımcılığı da değinen Akkıraç, tüketim gücümüze de kullanmak kaydıyla kınıyoruz.
Ayrıca Adapazarı'nda bir alışveriş merkezinde kadın çorabı satan bir mağazaya iş başvurusu yapan başörtülü üniversite öğrencisine yönelik ayrımcılığı tüketim gücümüzü de kullanmak kaydıyla kınıyoruz.
Bu tür davranışları sergileyen işletmeleri başörtüsü müşterileri de satış yapmayarak dürüst davranmaya davet ediyoruz şeklinde konuştu.
Bu tür davranışları sergileyen işletmeleri başörtülü müşterilere de satış yapmayarak dürüst davranmaya davet ediyoruz. Kamu personelinin başının tamamen açık olacağı belirtilmektedir. İktidar olmakla muktedir olmak arasında sıkışıp kalan hükümete tavsiyemiz artık bu çağ dışı, yobaz ve faşist uygulamalara bir an önce son vermek istiyorsa köklü bir çözüm bulmaktır. Hak ve özgürlükler birkaç bürokratın veya valinin inisiyatifine bırakılacak kadar ucuz değildir. Kimse Müslüman topluluklar üzerinde ilahlığa soyunmasın. Tesettürü Allah'ın emri ve Müslüman kadının kimliği kabul edenler olarak başörtüsüne her alanda özgürlük sağlanmadıkça sorun çözülmüş olmayacaktır. Ayrıca Adapazarı'nda bir alışveriş merkezinde kadın çorabı satan bir mağazaya iş başvurusu yapan başörtülü üniversite öğrencisine yönelik ayrımcılığı tüketim gücümüzü de kullanmak kaydıyla kınıyoruz. Bu tür davranışları sergileyen işletmeleri başörtülü müşterilere de satış yapmayarak dürüst davranmaya davet ediyoruz.
Hendek Belediyesi'nin tahsis ettiği on adet normal ve üç adet akülü engelli aracı engellilere takdim edildi. A K M önünde verilen engelli araçları Hendek Sosyal Hizmetler Müdürü Abdullah Pehlivan, Engelliler Federasyon Birliği Başkan Vekili İbrahim İşçi ve İl Evde Sağlık Hizmetleri tarafından gerçekleştirilirken yapılan yardımdan dolayı memnun kaldıklarını belirten engelli aileleri Hendek Belediyesi'ne teşekkürlerini bildirdiler.
Memnun kaldım ama yalnız ben akülü istiyorum. Akülü verirlerse benim için daha memnun olurum. Çünkü ben üç seneden beri evdeyim. Hiç dışarı çıkamıyorum.
Şu an için bana akülü verirlerse daha memnun olurum.
Engelliler Federasyon Birliği Başkan Vekili İbrahim İşçi yaptığı konuşmada bizi hiçbir zaman unutmayan Hendek Belediye Başkanı Ali İnci'ye teşekkür ediyoruz. Engellilerin babası ve engellilerin dostu olan kapı kapı engellilerin peşinden koşan, engellileri kucak açan Ali İnci'ye minnetlerimizi sunuyoruz dedi.
Bizim bugünkü yapacağımız program da engelli kardeşlerimizle bir araya gelip engellilerin bir sıkıntısını gidermek amacıyla engellilerin e, gördüğünüz gibi tekerlek sandalyeleri ve akülleri bulunmaktadır. Sağ olsun, ben yine diyorum Ali İnci'ye buradan teşekkür ediyorum. Gönüllerin başkanı, insanlığa, topluma, engelliye, fakire, garibana yardım eden, gönül ister ki bütün belediye başkanları bunu sağlasın.
Bugün tekerlekli sandalye ihtiyacınızı karşıladılar, bir cihaz verdiler size. Neler hissediyorsunuz?
Evet. Çok sevindim yani. Bayağıdır yani çocukluktan beri böyleyim ben.
Yapılan araç yardımı engellilerin araçlarının almasıyla son buldu.